Buradaki amaç bunun bir karşılaşma alanı olması, bir karşılaşma süreci olması, farklı yaratıcıların bir araya gelmesi, birbirlerinin işlerini görmesi, sorgulaması, sorması ve kişilerin işlerini anlatacakları bir mecra bu anlamda ve bir sıralama içinde bulabilmeleri.
Türkiye'nin önemli mimarlık ofisleri ve mimarlarının yapıtlarına ev sahipliği yapan Koleksiyon Mobilya bu kez Has Mimarlığı konuk ediyor.
Sergi bu sefer Doğan Hasol ve aslında bir aile, hepsinin çalışma büro diyelim çalışması. Son dönem çalışmaları burada yer alıyor. Anadolu Sağlık Grubu'nun çok büyük bir projesi var bu işlerin arasında. İzmir Efes Oteli var. ING Bank'ın merkezi var. Çok farklı kesitlerden, yani sağlıktan, finansa, otele kadar çok geniş bir perspektif var.
Burada böyle bir sergi imkanı tabii yaptıklarımızı topluma da anlatabilme imkanı tanıyor. Maalesef toplum çarpık kentleşme nedeniyle mimarinin güzel taraflarını göremiyorlar. Aslında Türkiye'de çok iyi mimarlık örnekleri de var.
Sergi 20 Haziran'a dek Koleksiyon Forum'da ziyaret edilebilir.